Almanya'da ısıtma sistemiyle ilgili kritik bir dönem başlıyor. Yeni düzenlemeyle birlikte seksen dört şehirde doğalgazlı ısıtma sistemleri tarihe karışıyor. yüz binin üzerinde nüfusa sahip tüm belediyelerde otuz Haziran itibarıyla binalarda yenilenebilir enerji kullanımı zorunlu hale geliyor. Bu tarihten sonra fosil yakıtla çalışan gazlı ısıtma sistemlerinin kurulumu tamamen yasaklanacak. Isı planlama yasası büyük şehirleri doğrudan etkilerken, orta ölçekli kentlerin de aynı tarihe kadar hazırlıklarını tamamlaması gerekiyor. Isı planları tamamlandığında Bina Enerjisi Yasası'nda yer alan yüzde altmış beş yenilenebilir enerji kuralı otomatik olarak yürürlüğe girecek. Buna göre yeni kurulacak ısıtma sistemlerinin enerjisinin en az yüzde altmış beşi yenilenebilir kaynaklardan sağlanmak zorunda olacak. Tamamen gazla çalışan sistemler bu şartı karşılamadığı için artık kurulamayacak. Nüfusu yüz binin altında olan şehir ve kasabalar ise otuz Haziran iki bin yirmi sekize kadar kendi ısı planlarını hazırlamakla yükümlü olacak. Mevcut doğalgazlı ısıtma sistemleri onarılabilecek ve kullanılmaya devam edecek. Ancak iki bin yirmi altıdan itibaren yeni gazlı sistem kurulumuna izin verilmeyecek.